If you try, you just might get a little bit of trouble. K-N-I-F-E, right in your side. You will never see me.
Merhaba güzel insanlar, bugün sizlerle birlikte Fortnite bölüm 5'in 1. sezonundaki glitch haritama bakacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar şuradaki büyütece tıklıyoruz. Adı kodunu göstereceğim. Kodumuz bu. Enter diyorsunuz. Hızlı bir şekilde adamız da geldi arkadaşlar. Buradayken adı seçeneklerine girin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben özel moddayım ve bu moddayken sadece XP alırsınız. Ama siz de herkes açık yazısındaysa arkadaşlar XP alamazsınız. Hızlı bir şekilde özel moda çekiyorsunuz. Seçtiğin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyun modumuz hızlı bir şekilde değişti özel modda. Eğer sizde eşleştirme hatası alınıyorsa internetinizde bir sıkıntı vardır. Onun için internetinizi bir aç kapa yapın, belki düzelir. Şimdi oyna diyeceksiniz. Glitch yapacağımız haritaya giriş yaptık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Sizlere çok önemli bir şey diyeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada adı sürümü yazıyor. Ben de 3. Eğer sizde farklı bir sürüm yazarsa ne olacak? Gösterdiğim hiçbir şey çalışmayacak. Siz de bana kızacaksınız. Ama sürüm aynı ve hala da XP alamadıysanız limit aşımına uğramışsınızdır. Onun için 24 saat bekleyin ve tekrardan girin bu haritaya. Ama sürüm değişmediyse. Sizlerle bir anlaşma yapmıştık arkadaşlar. Siz bana 70 beğeni verin. Ben de çalışan çok güzel bir haritanın videosunu çekeyim demiştim. Ve sizlere gösterdiğim gibi bu harita çok güzel bir TP'ye veriyor. Ama sürüm değişmediği sürece. Tekrardan arkadaşlar sizlerden 70 beğeni istiyorum. Siz bana 70 beğeni verdiğiniz süre boyunca çok güzel haritaların videosunu çekeceğim. Birlikte seviye atlıyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi kanala katıl üzerinden destekte bulunmuş kardeşlerimiz ekrandadır. Katıl üzerinden katılan kardeşlerim iyi ki varsınız. Onlara çok çok teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar kanala abone olmuş kardeşlerimiz ekranda çıkmıştır. Siz de ekranda bulunmak için ne yapacaksınız? Kanala abone olacaksınız. Videoyu beğeneceksiniz, yorum yapacaksınız. Bir de abonenizi herkes açık moda getirmeniz gerekiyor ki ben de kimin abone olduğunu göreyim. Şimdi arkadaşlar tam şuraya gideceğiz. Buradayken arkadaşlar bir tane ramp atıyoruz. Bir tane zemin. Tam şöyle. Bir tane daha zemin. Ve tam şurada bir E simgesinin çıkması gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Geri sayımlı odaya geldik arkadaşlar. Buradaki süre bitsin. Ben de bu haritadaki E simgelerinin nerede olduğunu sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar geri sayım bitti. Şuradaki vantuz atarı alıyoruz. Düğmeye bir kere basacağız. Ve anında XP glitch'imiz başladı arkadaşlar. Şimdi şuradaki beyaz tavşanın olduğu yere gideceğiz.
Buradayken arkadaşlar yapı yaparak tavşanın üstüne gelmeyeceğiz. Yukarıya doğru bakıyoruz. Şimdi arkadaşlar şuradaki binayı görüyorsunuzdur. Onun içine gireceğiz. Buradayken yukarıya çıkıyoruz. Nerede, nerede, nerede? Bir kat daha yukarı galiba. Heh. Şuradaki küpleri görüyorsunuzdur arkadaşlar. Yani kolileri. Tam şurada bir E simgemizin çıkması gerekiyor. Ve bastığımız gibi arkadaşlar AFK glitch'imiz 4 katına falan çıktı. 5 katı oldu. Gördüğünüz gibi. 6 katı, 7 katı, 9 katı, 10 katı, 11. Konuştuğum süre boyunca arkadaşlar 20 katına da çıktı gördüğünüz gibi. Umarım video gerçekten işinize yaramıştır ve kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsınız. Şimdi arkadaşlar şuradaki karpuzun olduğu yere gideceğiz. Yapımızı kırıyoruz. Ve simgemiz burada. Şimdi şuradaki mavi evin içine gireceğiz. Yukarıya çıkıyoruz. Şuradaki balkon kapısını açacağız. Yeşil binanın çatısına atlıyoruz ve tam şurada bir E simgemiz var. Şimdi arkadaşlar şuradaki muzu görüyorsunuzdur. Oraya gideceğiz. Şimdi arkadaşlar şurada silip fabrikalarına geldik. Şuradaki üretim tesisinin içine gireceğiz. Tam şuraya çıkacağız. Yukarıya. Ve tam şuradaki vanayı görüyorsunuzdur. E simgesi burada. Ve tekrar ve tekrar aldığımız XP glitch arkadaşlar 40K'ya ulaştı neredeyse. Gördüğünüz gibi. İyi XP geliyor bakalım. Hatta bir seviyede atlayacağız arkadaşlar neredeyse. Şimdi arkadaşlar şuradaki renkli yumurtayı görüyorsunuzdur. Oraya gideceğiz. Evet arkadaşlar biz şuradaki binayı görüyorsunuzdur. Tam şuraya gideceğiz.
Ve simgemiz burada. Neredesin oğlum, çıksana. Ha, tam şuradaki balonların üstünde arkadaşlar. Ve tekrar ve tekrar aldığımız XP glitch arkadaşlar hızlandı gördüğünüz gibi. 50k olur neredeyse. Şimdi arkadaşlar ekstra simgelerinin nerede olduğunu göstereceğim. Tavşanın olduğu yere gideceğiz. Şimdi arkadaşlar şuradaki binanın içine gireceğiz. Girsene çocuğum. Buranın bir aşağı katına iniyoruz. Ve tam şuradaki hediye kutusunu görüyorsunuzdur. E simgesi burada. Şimdi arkadaşlar şuraya gidiyoruz. Karpuza gideceğiz. Evlerin olduğu yere geldiğimizde arkadaşlar biz tam şuradaki evin çatısına çıkacağız. Ve simgemiz arkadaşlar şuradaki kaktüsün üstünde. Şimdi muzun olduğu yere gideceğiz. Bu sefer arkadaşlar tam şuraya gideceğiz. Neredesin E simgesi bakalım. Neredesin? Tam burada. Tam şu Jolly'yi görüyorsunuzdur. Üstünde E simgesi var. Şimdi tavşanın olduğu yere gideceğiz. Buradayken arkadaşlar yapı kısmını açıyoruz. Rampayı seçiyoruz. 12 tane rampa atacağız tam şu pozisyondayken. Şimdi bir tane zemin, sol tarafa 10 tane rampa. Rampaları attıktan sonra arkadaşlar 2 tane rampa atacağız. Ve simgemiz tam burada gördüğünüz gibi. Ve bastığımız gibi arkadaşlar aldığımız XP glitch de 10 katına çıktı gördüğünüz gibi. Ve çok güzel bir XP akışı oluyor arkadaşlar. Ve konuştuğum süre boyunca 85k XP'ye ulaştık. Bakalım, hatta 2 seviye atlayacağız neredeyse buradayken. Umarım video gerçekten işinize yaramıştır ve kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmazsınız. Şimdi arkadaşlar karpuzu görüyorsunuzdur. Oraya gideceğiz.
Karpuzun olduğu yere geldiğimizde yapı kısmını açtığımızda rampayı seçiyoruz. Tam şu pozisyondayken arkadaşlar 10 tane rampa atacağız. Şimdi bir tane zemin, sağ tarafa 2 tane rampa, bir zemin. Şimdi arkadaşlar 10 tane daha rampa atacağız sağ tarafa. Bir tane zemin ve simgemiz burada. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar anında XP glitch'imiz hızlandı. Yani 100K'ya ulaştık neredeyse. Gördüğünüz gibi 100K'da olduk. Bakalım. Ve hala güzel bir XP akışımız var gördüğünüz gibi. Gerçekten çok güzel bir XP verdi. Umarım kaçırmazsınız bu haritayı. Şimdi muzun olduğu yere gideceğiz. Muzun olduğu yere geldiğimizde arkadaşlar yapı kısmını açıyoruz. Dönüyoruz ve 8 tane rampa. Şimdi bir tane zemin ve sol tarafa 10 tane rampa. Şimdi 2 tane zemin ve simgemiz burada arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir XP kazandık. 10 numara bir harita arkadaşlar. Son olarak gördüğünüz gibi 300 oyun paramız var. Şuradaki para koyma yerlerine paralarımızı koyduğumuz anda TP'ye geliyor. Ben 3 kere şuraya basacağım. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar ufak da olsa XP glitch'imiz hızlandı. Umarım video gerçekten işinize yaramıştır ve kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmazsınız. Esen kalın.